İyi günler, ben Ece. Bundan 7-8 sene önceydi. Üç arkadaş balkonda oturmuş sohbet ediyorduk. Kahve içmiştik, fincanlarımız ortada duruyordu. Bir arkadaşımız hepimizin fincanını ters çevirdi. Hadi bakalım Ece bize bir fal baksın dedi. Ben fal bakmayı bilmem ki, hayatımda hiç fal bakmadım. Çok baktıran biri de değilimdir. Siz baksanız daha iyi dedim. Ama üstüme geldiler, illaki de sen bakacaksın diye. Bu ısrarın sebebini de anlamamıştım. 2 dakika sonra arkadaşım Seher'in fincanını kaldırdım ve rastgele artık aklıma ne gelirse söylemeye başladım. Koyun şekline benzetiyorum, kurban var diyorum. Kalabalık bir şekle benzetiyorum, düğün var diyorum. Böyle böyle salladım ama bayağı da bir şey salladım. Diğer arkadaşıma geldi sıra. Onunkinde de benzettiğim kadarıyla söyledim. Tabii biz çok güldük, eğlendik. Özellikle de ikinci fincanda. Çünkü arkadaşıma bir talip olduğunu, hatta uzun boylu esmer bir çocuk olduğunu söyledim. O da telefon numarası da gözüküyor mu diye şaka yaptı ve gülüp eğlendik. Falı böylece bitirmiştik. Yarım saat geçmemiştir. Bana bir yorgunluk çöktü. Kızlar ben eve gitsem iyi olur. Yolum çok uzun zaten. Bir ağırlık çöktü bana, uykum geldi sanki dedim. Burada uyu istersen. Bir iki saat uykunu alır kalkarsın. Her zaman gelmiyorsun ki. Akşam babama söylerim bırakırız seni dedi. Öyle deyince tamam dedim. Kendi ailemi arayıp haber verdim önce. Sonra arkadaşımın yatağına uzandım ve biraz uykuya daldım. Beni rahat uyuyabilmem için odada yalnız bıraktılar. Uyumaya çalıştığım sırada saçımın çekildiğini fark ettim. Arkadan bir el saçımı yavaşça çekmişti. Bir yere sıkıştığını düşünerek kafamı kaldırıp tekrar koydum. Vücudum karıncalanmaya başladı. Yani bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Felç geçirmiş gibiydim. Bütün vücudumu saran bir titreşim hissiyatı vardı. Gözlerimi zar zor açabildim. Arkadaşlarım karşımdaydı. Seher'in elinde bir fincan. Şu fala da baksana, sen çok iyi bakıyorsun dedi. Ama bunu öyle bir söyledi ki ben orada felç geçirir gibiyim, o çok normal bir şekilde konuşuyor. Zaten arkadaşlarım olmadığını anladım. Gözleri çok duygusuz ve merhametsiz bakıyordu. Beni izleyip gülüştüler, kıpırdayamıyordum. Aklıma hiçbir dua gelmiyordu. Belki inanmayacaksınız ama besmele bile çekemedim. O bile gelmedi aklıma. Sonra sinirle fincanı duvara fırlattı. Fincan paramparça olduğunda ben de çözüldüm. Etrafta ne arkadaşlarım vardı ne de kırılan fincan parçaları. Sesimi duymuş olacaklar ki içeri geldiler. Bize mi seslendin, sanki bağırdın dediler. Çok kötü bir rüya gördüm.
Hala etkisindeyim dedim. Ne ara gördün ki biz odadan 5 dakika önce çıktık dedi. 5 dakika mı? Bana bir saat gibi geldi. Ben çok yorulmuşum ondan galiba. Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. En iyisi eve gideyim dedim. Akşam babasının gelmesini beklemedim ve evime gittim. 1,5 ay kadar sonra tekrar buluştuk. Bu kez diğer arkadaşımın evindeydik. Arkadaşım kahveleri yaptıktan sonra yine fincanları ters çevirdiler. Hadi bakalım Ece, fal bakacaksın dediler. Niye sürekli ben bakıyorum? Ben anlamam ki fal işinden. Beni karıştırmasanız olmaz mı dedim. Sen mi anlamıyorsun? Geçen sefer dediklerinin çoğu çıktı. Demiştin ya sana talip bir çocuk olacak diye. Tarif ettiğin çocuk her zamanki gittiğim kafede çalışmaya başlamış biriydi. Benden hoşlandığını söyledi. Şu an onunla mesajlaşıyorum. Bir hasta olacağını söylemiştin. Annem rahatsızlandı dedi. Sonra diğer arkadaşım yani Seher konuştu. Bana da kurban var demiştin. Adak kurbanı kesmeye gittik biz. Düğün var dedin, alt komşumuzun kızı evlendi. Kızım sen farkında değilsin. Baya baya biliyorsun bu işi. Hadi falımıza yine bak dediler. Ben o kadar şaşırmıştım ki. Benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi? Ben o söylediklerimin hepsini sallamıştım. Yani oradaki şekillere göre benzetip söylemiştim dedim. İyi ya falda bu zaten. Oradaki şekilleri benzetip söylüyorsun. Demek ki sen çok iyi benzetiyorsun. Ben oraya baktığımda telveden başka bir şey görmüyorum. Sen en azından söyledin. Hem de doğru şeyleri. Hadi kırma bizi, bir kez daha bak dediler. Şaşkın bir halde aldım fincanı elime. Ve yine ne gördüysem sallamaya başladım. Birinde yüzüğe benzetmiştim. Yüzük görüyorum dedim. Bir ay sonra çocuk yüzük alıp gitmiş kapısına. Diğer arkadaşıma sende bir bitiş ardından da yeniden başlayış görüyorum demiştim. Çünkü telvenin şekli uzunca gidip bir yerde bitiyor, ardından boşluktan sonra tekrar başlıyordu. Bunu bu şekilde yorumlamıştım. Arkadaşım uzun zamandır çalıştığı iş yerinden çıkmış, hemen akabinde başka bir iş bulmuştu. Ama ben fal baktığım günler çok kötü şeyler yaşıyordum. İlk başlarda ne yalan söyleyeyim fazla önemsememiştim. Ama sonraları, sonraları çok büyük paranormal şeyler oldu. O falın ertesi günüydü. Ben yatağımda telefonumla oynuyordum. Saat 2'ye doğru gelirken telefonu bıraktım artık. Uyuyacaktım. Gözümü kapattığım gibi odamdan pat küt sesler duymaya başladım. Benim odamda köşede duran bir beyzbol sopası vardı. Karanlıkta siyah bir silüetin o beyzbol sopasıyla yatağıma vurduğunu gördüm. Bana vurmuyordu, sadece yatağıma geliyordu. O kadar öfkeli bir şeydi ki nutkum tutulmuştu. Korkudan gözümü kapattım. Birkaç saniye sonra açtım. Sesler kesilmişti çünkü. Sonra bir baktım ayakta olan benim ve beyzbol sopası da benim elimde. Ben hiç kalkmamıştım. O gün çok korkunç bir gece geçirdim. Aklımı yitirdiğimi zannettim. Delirmeye başlıyorum herhalde dedim. Kalktım sopayı aldım, ayakta kendi kendime vurdum. Sonra da hatırlamadım.
Ama böyle bir şey nasıl olsun ki? Kalkmadım, yürümedim, sopaya dokunmadım. Her neyse o günden sonra daha dikkatli oldum. Bunların fal baktığımda başıma geldiğini anlamıştım az çok. Bir dahaki toplanma bizim evdeydi. Kızlarla yine buluştuk. Bu kez artık fal bakmayacağımı çünkü kötü olaylar yaşadığımı söyledim. Yaşadıklarımı da onlarla paylaştım. Tamam, kahve bakma o zaman. Ben de bugün başka bir şey getirmiştim dedi Seher. Ne getirdin dedim. Çantasından tarot kartları çıkardı. Ya kızım bu ne? Ben ne diyorum sen ne yapıyorsun? Nereden çıktı bu kartlar şimdi dedim. Ya eğlencesine getirdim işte. Benim arkadaşım da vardı, ödünç aldım. Senin çok iyi kahve falı baktığını söyledim. Böyle hissiyatı kuvvetli olanlar her şeye bakabiliyormuş. Bir denesene, belki bakarsın dedi. Ya bunda da kötü şeyler yaşarsam? O zaman ne olacak dedim. Yok yaşamazsın, bu kahve gibi değil ki. Bu kartlar daha çok bilinçaltındaki düşünceleri çıkarmaya yönelik. Yani gelecek tahmini yapmasan da olur. Şimdiki zamanla ilgili bir şeyler söyleyebilirsin. Bir dene bakalım dedi. Ya iyi de ben bu kartların hiçbirini bilmiyorum ki. Daha önce tarot mu gördüm? Bunların anlamını bilmek gerekiyor. Hepsinin farklı bir anlamı var. Yan yana geldiklerinde farklı anlamlar çıkıyor. Nasıl yorumlayacağım, bu kahve gibi değil dedim. Önemli olan senin hissiyatın, senin hislerin kuvvetli. Bu bahanesi olacak sadece. Sen ne hissediyorsan onu söyle dedi. Kahve bitmişti, bu kez de tarot bakmıştım. Ama kıramamıştım, ne yapayım? Yanında kitapçığı da vardı. O kitapçıktaki anlamlara bakarak bir şekilde yorumladım. Neyse arkadaşlarımı yolcu ettikten sonra yine bana bir ağırlık çöktü. Ben korkmaya başladım. Eyvah yine başlıyor dedim. Yalnız kalmamak için annemle babamın yanına salona geçtim. Onlar bir koltukta oturuyordu. Ben de diğerine uzandım. Ağırlık öyle bir çökmüştü ki. Vücudumu sıkmaya başlamıştı. Annemden bir bardak su istedim. Ama nasıl olduysa annem suyu getirmeden uyuyakalmışım orada. Onlar da uyusun rahatsız etmeyelim diye televizyonu kapatıp balkona çıkmışlar. O an yaşadığım şeyi hiç unutamadım. Belki anlatınca o kadar etkilenmeyeceksiniz siz. Ama benim aklımdan hiç çıkmayacak. Uykunun çok derin bir noktasındaydım. Top atsanız duymayacak bir seviyede. Ama bir sarsılmayla kendime geldim. Annem beni çok feci bir şekilde canımı acıtırcasına salladı. Gözümü açtım, gözlerini dikmiş bana bakıyor. Ama böyle korkudan fal taşı gibi açılmış gözleri. Anne ne oldu dedim. Düşünün yani o an o şekilde uykudan kalkmışım. O bile korkmama yetmişti. Kızım kalk, çabuk kalk. Annen öldü dedi. Annem benim karşıma geçmiş, annen öldü diye bana haber veriyor. Donup kaldım, kilitlendim orada.
Beni sallamaya devam etti. Kızım kalk, annen öldü, kalk. Sürekli tekrarladı bunu. Sonra gözümü bir açtım, karşımda annem. Kızım sayıklıyordun, bir şey mi oldu dedi. Şükürler olsun rüyaymış dedim ama böyle bir rüya olamaz. Bu kadar gerçekçi nasıl olabilir? Ben o günden sonra fal bakma işini tamamen bıraktım. Ama onlar beni bırakmadı. Haftada en az bir iki kez mutlaka kötü rüya görüyordum. Sonra azalarak bitti kabuslar. Şu an bir şey olmuyor Allah'tan. Ben de asla fal bakmıyorum. Adım falcıya çıkmıştı. Böyle şeyler benden uzak olsun artık diyorum. Hikayemi yayınlarsanız çok sevinirim. Ablacığım selamlar. Sizi 3 yıldır severek takip ediyorum. Sesinizin çok dinlendirici ve naif olduğunu bir kez de ben belirtmek isterim. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bugün size ve değerli Hikaye Saati takipçilerine teyzemin başından geçenleri anlatıyor olacağım. Teyzemin adına Sevda diyelim. Hikayeyi tamamen onun ağzından anlatacağım. Ben 2012 senesinde bir evlilik geçirdim. Eşim beni aldattığı için evliliğimi bitirdim. Çok çektim, çok katlandım ama olmadı. Bir sene sonra boşandık. Yıllardır tanıdığım, soframdan yemek yiyen, yeri geldiğinde evinde kaldığım arkadaşımla aldattı beni. Birkaç yıl önce de kanserden vefat etti. Benim hiç bedduam olmadı. Allah rahmet eylesin. Ama ne olduysa bu evliliğimden sonra oldu. Başıma gelen paranormal olaylardan tutun, asla kısmet bulamayışıma kadar. Sizlere gittiğim hocadan ve gittikten sonra garipleşen durumlardan bahsetmek istiyorum. Bu hocayı bana bir tanıdık tavsiye etti. O tavsiye üzerine annemle hocanın adresini almış gidiyorduk. Bir sonbahar günüydü. Ancak henüz yağmur fırtına çıkacak kadar soğuk değildi havalar. İnanır mısınız o gün resmen kıyamet koptu. Fırtınalı bir yağmurun ortasında annemle hocaya gitmeye çalışıyoruz. Anneme de diyorum ki engel oluyorlar. Bu hoca demek ki hayırlıymış. Neyse hocaya gittik güç bela. Sana kısmetini açmak için içinde nazar duası olan bir muska yazacağım dedi önce. Sonra ek olarak iki beyaz kağıda iki ayet yazacağım. Bunları bir hafta güneşte beklettikten sonra su dolu bir şişeye koyup şişeyi her gün çalkalayacaksın. Yazılar silinince de o suyu yüzüne süreceksin dedi. Ancak muskayı taktığımda o paranormal olaylar başıma gelmeye başladı. O sıralar hava soğuk olduğundan köyde kalıyordum. Telefonumun alarmını da sabah namazı için ayarlardım hep. Bazen alarmı duymaz, ezanın sesiyle uyanıp abdestimi alır namaz kılardım. Muskayı taktıktan sonra bir gece başımdan geçeni anlatayım. Birden tınısı çok korkunç bir müzik duydum. Uyanıp ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Aynı zamanda köpekler de çok korkunç şekilde havlamaya ve ulumaya başladılar. Hala hem korkuyor hem de hiçbir şeye anlam veremiyordum. Daha sonra bu sesin ezan sesi olduğunu anladım. Korksam da abdest almak için lavabonun yolunu tuttum. Odadan çıkmadan önce telefonumu da yatağımın yanına yere bıraktım. Abdestimi alıp namaz kıldım. Odaya uyumak için geri döndüm. Ancak hala korktuğumdan dolayı telefonumla ilgilenmek istedim. Yatağımın yanına baktım, telefonum yok. Her yerde telefonumu aramaya başladım. En son yastığımın altında buldum.
Ancak telefonumun yatağımın yanında olduğuna o kadar emindim ki. Uyku sersemliği falan değildi bu. O geceden sonra bir gün salonda yatmak istedim. Sobayı da yakmış uyuyordum. Geceleyin birden birinin elimi kavramasıyla uyandım ve refleks olarak ne oluyor dedim. Hiç ses gelmedi. Tekrar uyudum ve aynı durum tekrar oldu. Çok korkuyordum artık. Farklı bir gecede sabah namazına yatağım sallanarak uyandım. Deprem olur gibi yatağım sallanıyordu. En sonunda muskayı çıkarmaya karar verdim. Çünkü başıma ne geliyorsa muska yüzünden geliyordu. Çıkardığımda rahatladım. Ancak hocanın verdiği her zaman dolapta duran suyu bir türlü bulamadım. Yazılar da ne yaparsam yapayım silinmemişti zaten. Daha sonra tanıdık bir hocaya muskayı gösterdiğimizde içine çok kötü şeylerin yazıldığını ama ne yazıldığını söyleyemeyeceğini söyledi. Ve başıma bu musallatın gelmesinin çok muhtemel olduğunu da ekledi. Daha sonra muskayı bir akarsuya bıraktım. Bu olay üzerine bir kez evlenme aşamasına kadar geldim. Bir adamla sözlendim ancak olmadı. Şizofrenin teki çıktı. Artık ümidimi yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorum. Muskayı çıkardıktan sonra da başıma türlü olaylar geldi yine. Bir gece rüyamda bir kadın Kevser suresi okuyordu. Ben de yatağın üzerindeydim. Devam ettiriyordum sureyi. Daha sonra sana bir şey yapacağım dedi. Bir şeylerin ters gittiğini anlasam da yapabileceğini söyledim. Tek kolunu kaldırdı. Beni yatağımdan havaya kaldırdı. Tek kolunun uzadığını gördüm. Beni tekrar yatağa fırlattı. Ne yapıyorsun sen dedim korkarak. Kalın bir ses, korkunç gözler, sağa sola sallanan başıyla ne yapmayayım dedi. Daha sonra ezanın sesiyle uyandım ve namaz kıldım. Geçen gece yeğenimle sizin hikayelerinizden birini dinliyordum. Daha sonra uyudum. Uykum da çok hafiftir. Yeğenime telefonda kiminle konuşuyorsun, uyuyamıyorum dedim. Ses çok kalındı, kimle konuştuğunu anlamıyordum. Ben senden 10 dakika sonra uyudum. Telefonum da kapalıydı zaten dedi. Bir kez daha yeğenimle uyurken belime birinin dokunduğunu fark ettim. Yeğenime hiç komik olmadığını, uyumaya çalıştığımı söyledim. Yeğenimden ses gelmeyince arkama baktım. Yeğenim aşağıda uyuyordu. En garibi de 2 gün önce oldu. Yeğenim sabahladığı için benden sonra uyanır. Evde de ikimiz kalırız. Sabah uyandığında yatağın başında annemi görmüş. Annem yeğenime teyzen uyandı, kahvaltısını bile yaptı. Hadi sen de yap demiş. Yeğenim o an annemin evde olmadığını unutup tamam demiş. Ama parçalar uyandıktan sonra oturmuş. Durum böyle. Daha başıma gelen bir sürü paranormal durum var. Ama bu kadarını anlatmak istedim. Sizlerin ve takipçilerinizin fikirlerini çok merak ediyorum. İyi günler diliyorum. Merhabalar Hikaye Saati. Yaklaşık bir ay önceye kadar yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Adım Emir, 19 yaşındayım. 2 yıllık kız arkadaşımdan ayrılmıştım. Çok boş bir sebep yüzündendi. 2 gün geçti, çok kötü bir kabus gördüm. Rüyamda 3 tane gölge veya dumanımsı bir şey gördüm. Gözlerini görebiliyordum. Altın sarısı gözleri vardı.
Tıpkı bir kedinin gözleri gibiydi. Ben rüyamdan sıçrayarak uyandım. Rüyamdan uyanırken o kadar bağırmışım ki annem bağırma sesleriyle odama girdi. Ne oldu, niye bağırıyorsun diye sordu. Ben de yok bir şey anne, kabus gördüm sadece dedim ve uyudum. Sabah işe gittim. Hala gördüklerimi hatırlıyordum. Çok gerçekçiydi. Sonra bir hafta boyunca garip garip rüyalar gördüm. Fazla dikkate almadım. Günlerden cumartesiydi. Sabah işe gitmeyeceğim için geç uyumaya karar verdim. Saat 3.30 gibi telefonumu şarja takıp uyudum. Rüyamda ıssız bir yerde, bir nevi çöl gibi bir yerde bir sürü insan gördüm. Daire şeklinde sırayla dizilmiş oynuyorlardı. Ama aralarında dikkatimi çeken birisi vardı. Tıpkı ilk gördüğüm kabus gibi o gölge belirdi karşıma. Ama bu kez daha korkunçtu. Birdenbire gözümün önünde çok güzel bir kadına dönüştü. Sakın benden korkma. Ben sana zarar vermeyeceğim dedi. Sonra elimden tuttu, tuttuğu yerde bir yanma hissi oluştu. Sanki gerçekten yanmış gibiydi. Sıçrayarak uyandım. Odadan çıkıp bir bardak su içtim. Sonra dua okuyarak uyudum. Sabah oldu, yüzümü yıkamaya gittim. Avucumun içinde ve kollarımda kına vardı. Aileme hiçbir şey söylemedim. İnternetten araştırdım. Aşık cin musallatıymış bu. Çok korkmuştum. Kendi kendimi korkutuyordum. Pazartesi oldu. İş günüydü normalde ama gitmeyecektim. Evden çıkıp hemen caminin yolunu tuttum. Camiye girecekken imamın da çıktığını gördüm. Hemen yanına gittim. Yaşadıklarımı anlattım. Bana bu işlerle ilgilenmediğini ama ilgilenen bir arkadaşı olduğunu söyledi. Adresini verdi ve yola koyuldum. Yolda giderken kendi kendime düşündüm. Acaba doğru mu yapıyorum diye. Neyse hocanın verdiği adrese gittim. İki katlı geniş bir bahçesi olan müstakil evdi. Ama evi görseniz her yer çiçek ve güllerle doluydu. Bahçeye girdim. Bahçeye girdiğim gibi evin kapısı açıldı. Kapıyı açan 9-10 yaşlarında bir çocuktu. Hiçbir şey demeden eliyle evin içini gösterdi. İçeri girdim. İnanılmaz güzel bir kokusu vardı. Sonra bana bir oda gösterdi. Odanın içine girdim. Yine eliyle yerdeki minderi gösterdi. Çok şaşırmıştım. Hiç konuşmuyordu çocuk. Birkaç dakika bekledikten sonra odaya 30-40 yaşlarında bir adam girdi. Ayağa kalkıp elini sıktım. Oturmamı istedi. Oturup başıma gelenleri anlattım. Bana musallat sırasında aşık olan bir cinli adam bahsetti. Şimdi ne olacak? Artık rüyalarımda görmek istemiyorum dedim. Bir daire çizdi. Daireden çıkmamam gerektiğini söyledi. Birkaç dakika Arapçaya benzer dilde dualar okudu. Sonra odaya rüyamda gördüğüm o yaratık girdi. Ama çok korkunçtu. Yüzü yanmış gibiydi. İlk önce bana bakıp gülümsedi. Sonra adama bakıp sen hiçbir şeye karışma dedi. Sesi o kadar kalındı ki aklıma geldikçe tüylerim diken diken oluyor. Adam ona yüksek bir sesle ya bu çocuğu bırak ya da seni öldürürüm dedi. O cin de beni göstererek o artık benim dedi. Korkudan ağlama noktasına gelmiştim.
Adam bağırarak Mahrun diye seslendi. İçeri devasa bir yaratık girdi. Boyu 2 metre kadardı. Musallat olan cinin üstüne atlayarak kayboldu. Ben gördüklerimin etkisindeydim. Adam kağıt kalem alarak bir şeyler yazdı. Muska yaptı, bunu çıkarma dedi. Allah'ın izniyle kurtulduğumu söyledi. Ben yanlışlıkla o kabileden bir çocuğu öldürmüşüm. Onlar intikam almak için bana musallat olmuşlar. Musallat sırasında da dişi bir cin bana aşık olmuş ve beni sahiplenmeye çalışmış. Bunları bana o adam söyledi. Yanlışlıkla onların çocuğunu öldürdüm. Nasıl öldürdüğümü ayıp olur diye söylemek istemiyorum. Hikayem bu kadar. Umarım yayınlarsınız. Şimdiden teşekkür ederim. Merhabalar Pınar Hanım. Bugün anneannemin başından geçen olayları size ve sevgili dinleyicilerinize aktaracağım. Biz Şanlıurfa merkezde oturuyoruz. Benim adım İbrahim. Bundan 10 sene önce olan olayları anlatacağım. Ninem her zaman şen şakrak bir insandı. Sevgi dolu, güler yüzlüydü. Bizi de çok severdi. Dedemse yani ninemin eşi dinine çok bağlı bir insandı. Hatta kırık çıkık tedavisinden de anlardı. Küçüklükten az çok hatırlıyorum onu. Bir tane seyyar arabası vardı. Yaz kış demeden önce hale gider, meyve sebze alır, sonra da mahalle mahalle dolaşarak onları satardı. Bazen annemler kızardı. Çünkü yazın ortasında Temmuz ayında oruçlu haliyle yine giderdi. Neyse konuyu çok uzatmayacağım. Bir gün yine kış ayında dedem işe gidiyor. Akşam eve geldiğinde de öksürüyor. Ninem hemen peçete getiriyor. Bir de ne görsün? Boğazından kanla birlikte az bir şey de ciğeri gelmiş. Tabii ninem hemen annemleri, teyzemleri apar topar arıyor ve dedemi hastaneye kaldırıyorlar. Zaten 2 gün sonra da vefat haberi geldi. Dedemin çok seveni vardı. Cenazeyi hastaneden almaya morga gitmişler. O zamanlar özel hastaneye yatırmıştık. Cenazeyi hastaneden çıkarabilmek için o zamanın parasıyla çok yüksek bir miktar çıkmıştı. Herkes kara kara parayı nasıl bulacağımızı düşünüyordu. Neyse bir şekilde para toplandı. Dayım doktorun yanına gidiyor. Parayı verip cenazeyi alacak. Doktorsa dayıma sizin para zaten ödendi diyor. Dayım da nasıl, kim ödedi diyor. Doktor kamera kayıtlarını açıp dedemin ölmeden önceki halini göstermiş. Meğer dedem doktora Allah rızası için çocuklarımdan para almayın, durumumuz yoktur demiş. Neyse doktor kamera kayıtlarını açmış. Dedem son saniyelerinde önce elini duvara sürüp abdest alıyor. Tam eğilmiş ama bir daha kalkamamış. Yani anlayacağınız namazın üstünde ölmüş. Dedem herkes tarafından sevilen sayılan bir insandı. Cenaze eve geldi. Herkes ağlayıp dövünmeye başladı. Hocalar geldi cenazeye. Allah hepsinden razı olsun.
Yemek parası verdiler, taziye evi parası verdiler, çaydır şekerdir hepsini getirmişler. Neyse dedemi gömdük. Akşam herkes eve dağıldı. Sadece biz, iki teyzem ve bir de dayımın eşi vardı. Herkes odasına çekildi. Gece saat 3 sularında aniden bir çığlık sesi geldi. Apar topar ninemlerin odasına daldık. Ne olduğunu sorduk. Ninem gece kalkmış, su içmeye gidecekmiş. Tam doğrulmuş, duvarda en az bir insan büyüklüğünde örümcek görmüş. Çığlık atmış. Siz girince de kayboldu dedi. Biz rüyadır, acısı tazedir dedik. Öyle böyle sabah oldu. Geleni gideni yemeği şudur budur bitti işte. Yine gece oldu. Herkes yataklarına çekildi. Yine gece 3 sularında birdenbire çığlık koptu. Kış ayı olduğu için bizde kışın odunlu sobalar kurulur. Neyse içeri bir girdik, ninemin suratı bembeyaz. Ne olduğunu sorduk. Bize sobanın yan tarafını eliyle işaret etti. Herkes dönüp oraya baktı. Bir de ne görelim, sobanın yan tarafına ateş düşmüş. Yanıyordu. Gece de ben sobayı söndürmüştüm. Bilenler bilir, alt kapağı kapatınca yanması imkansız. Ben ne olur ne olmaz diye su bile dökmüştüm üstüne. Nasıl olduysa ateş yanmış, üstüne üstlük yere düşmüş. Nineme su getirdik. Biraz kendine geldikten sonra anlatmaya başladı. Ninem yine gece kalkıyor su içmeye. Sobanın yanında dedemi görüyor. Sobadan ateşi çıkartıp kendini ısıtıyor dedem. İşte o anda da çığlık atıyor. Biz içeri girince de kaybolmuş. Annemler şüphelenmeye başladı. Sabah oldu. Öbür teyzemler misafirlerle ilgilenirken annem, ben ve ninem cami hocasının yanına gittik. Cami çok uzakta değildi. Evle arasında 20 adım var. Her neyse gittik. Cami hocasıyla görüştük. Cami hocasının bize dediğine göre bazen ölüler evlerini çok sevdiği için ruhu evi terk etmiyormuş. Bunun da bunlardan biri olacağını söyledi. Annem tabii panikledi. İlk defa böyle bir şey başımıza geliyordu. Ne yapmamız gerektiğini sorduk. Hoca da bize filizlenmemiş bir soğanın üstüne bazı ayetler okuyup verdi. Bunu dama atın dedi. Atarken de kendi evine git yeter. Artık burada işin bitti deyin dedi. Ondan sonra evdeki ayakkabılarını dış kapının önüne koyun dedi. Biz dama çıktık, soğanı attık. Hocanın dediklerini söyledik. Sonra aşağı inip ayakkabılarını kapının önüne koyduk. Diğer kalan tüm eşyalarını da dağıttık. Ondan sonra da asla böyle bir şey olmadı. Aradan yıllar geçti. Pandemi döneminde ninem koronaya yakalandı. Bu dönemde hastaneye yatmaya başladı. Hastanede tedavi görüyordu. Neyse ninem koronayı atlattı. Eve getirdik. Bir gariplik olduğunu hissediyorduk. Ninem sürekli kendi kendine konuşup geceleri biz yatarken kapıyı açıp gidiyordu. Herkes olayı anlamaya çalışıyordu. Ne olduysa birdenbire böyle değişmişti. Ninemin 9 kızı, 2 tane de oğlu var ama kimse bakmak istemedi. Evde yalnız kalmasın diye annemlerle birlikte biz gittik. Ninemin tuhaflıkları hala devam ediyordu. Hastaneye götürdük. Hastaneden Alzheimer teşhisi kondu. Burada size ninemin gençliğinden biraz bahsedeyim. Ninem daha 12 yaşındayken dedemle istemediği halde evlendirilmiş. Bilirsiniz doğu tarafında aşiretler vardır.
Aşirete töreye kimse karşı gelemez. Ninemin abisi dedemin nişanlısını kaçırmış. Bundan dolayı kan davası çıkmasın diye ninemin babası da ninemi dedeme vermek istemiş. Dedem de kabul etmiş. 12 yaşında evlenmiş. Dedem de o zamanlar 30 yaşındaymış. İlk başlarda ninemin erkek çocuğu olmuyormuş. Olan da karnında ölüyormuş ya da bir yaşına gelmeden vefat ediyormuş. Bir gün ninem yine hamile kalmış. Neyse çocuk doğmuş, erkekmiş. Onun bir küçüğü de annem. Neyse çocuğun sünnet yaşı gelmiş, hazırlıklar yapılmış. Tam sünnet olacağı esnada elektrikler kesilmiş. Dedem de bir şey olmaz, mum ışığında da yapılır demiş. Sünnetçi ne dese de dedemi ikna edememiş. Velhasıl çocuğu sünnet etmişler ama sünnet yaparken çok affedersiniz damar kısmına denk gelmiş. Sünnetçi de öylece dikip bırakmış. Tabii kanamayı durduramamışlar. Ninem de dedeme hastaneye götürelim demiş. Dedem de onu hastaneye götürürsek bu sene kışın yakacak odunumuz olmaz. Soğuktan donarak ölürüz demiş. O zamanlar hastaneler paralı. Neyse 3 gün boyunca bu çocuktan kan gelmiş. Annemin anlattığına göre her sabah kova kova kanlı bezler götürür çöpe dökerlermiş. 3 günün sonunda ninem çocuğu emzirmek istemiş. Çocuk istememiş ama. Son kez ninemin yüzüne bakıp yakasını tutmuş, gözlerinin içine bakmış. Sonra da vefat etmiş. Tabii ninem oturup ağlamaya başlamış. Dedem de hemen arabaya koyduğu gibi götürmüş. Nereye gömdü, ne yaptı kimsenin haberi yok. Diğer bir çocuk da şöyle. Ninemler pamuk toplamaya Adana'ya gitmişler. Çadırları kurmuşlar. Çadırın önüne elbiseleri yıkamak için içi su dolu leğen koymuşlar. Ninem de ben gideyim elbiseleri çadırdan çıkartıp yıkayayım demiş. O elbiselerle uğraşıyormuş. Anlattığım çocuk da o zamanlar daha yeni yeni emekliyormuş. Ninem çadırın içinde elbiselerle uğraşırken bu çocuk emekleyerek leğenin yanına gitmiş. Susamış olacak ki leğenden su içmek istemiş. Kafa üstü leğenin içinde suya düşmüş. Orada da boğulmuş. O çocuğu da Adana'ya gömmüşler. Şu anda nineme biz bakıyoruz. 9 kızı, 2 oğlu istemiyor. Akli dengesi yerinde değil. Çocukları annesini huzur evine atıp evi satmak, hisse almak istiyor. Tabii ki annem izin vermiyor. İşte bu da ninemin hikayesi. Yayınlarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. İzleyicilerinizin kıymetli yorumlarını bekleyeceğim. İyi günler, sağlıcakla kalın.